Arkadaşlar merhabalar. Geçtiğimiz videoda e, sizin Instagram'dan ve Facebook'tan sorduğunuz e, ilk duyuru yaptığım zamanki sorularınızı cevaplamaya çalıştım. Umarım e, bilgilendirici olmuştur. Şimdi bunu bir seri haline dönüştürdüm haliyle ve e, videoların altında epey soru var. E, güzel sorular var. Biraz göz gezdirdim. E, ilk videonun sorularıyla başlayıp sonra devam ediyor olacağım. E, videoları da yirmi dakikanın üstüne çıkarmamayı planlıyorum. O yüzden o ilk yirmi dakikada verebildiğim cevapları e, sırayla yayınlıyor olacağım. İlk videonun altına bakıyorum mesela şu anda. E, genelde tebrikler var başta ve ilk hani soru niteliği taşıyan posta e, cevap vermeye çalışacağım şimdi. E, A S G ismi yok. E, ilk soru benden olsun demiş. E, kalori açığı ile liftlerde artış ve hipertrofi mümkün müdür? Biliyorsun çoğu hoca kilo vererek gains elde edemezsin diyor. Nedenini sorunca da anabolik ve katabolik durumda da aynı anda olamazsın gibi bir cevap veriyorlar. Çok güzel bir soru. Biz bunu tesadüfen e, Furkan'la, Ağır Sağlam Furkan'la bayağı tartıştık. E, geçtiğimiz hafta değil, bir önceki hafta sanırım. Tam tartışmamızın esnasında Omar İsaf bununla ilgili bir video koydu. E, Eric Helms bundan bahsetti. E, böyle bir şey mümkün açıkçası. Bir sürü şeye bağlı tabii bu e, ve kesin bir şekilde sen yapabilirsin, sen yapamazsın e, gibi bir yargıya ulaşmamız söz konusu olamaz. Ama e, yani takip ettiğim iyi kaynakları tekrardan bir araştırdım. Ben açıkçası biraz katıydım bu konuda. Biraz düşüncem gevşedi. E, yani şöyle bir durum var. Biz e, kalorik artış, e, kalorik fazlayla yani surplus'la e, yemek yemeye başladığımızda vücudun e, off olan bir e, düğmesinde ona basmış olmuyoruz. Yani ya da e, diyete girdiğimizde hani gain düğmesini kapatıyor olmuyoruz. İkisi aynı anda işleyebiliyor. Hatta gün içinde kas kütlesi arttırdığımız ve yağ yaktığımız ayrı ayrı dönemler bile olabiliyor. İkisinin aynı anda olduğu e, günler bence muhtemelen her gün yapıyoruz bunu. Çünkü mesela atıyorum uzun mesafe yürüdük. O sırada e, yağ yakmamız mümkün. E, özellikle de beslenmemiz e, o seviyedeyse. Aynı şekilde antrenmana gittiğimizde e, o sırada kas kütlesi eklememiz de mümkün. Yani ikisini aynı anda e, yapmak çok mümkün. Fakat e, yine e, hani biraz kapalı tarafıma değineceğim bu e, hani konuyla ilgili, bu düşünceyle ilgili. E, Cemre ile de tartıştık sonra. Şöyle e, durumlarda mümkün oluyor. Mesela çok iyi olmayan bir antrenman sistemi kullanıyorken bir anda iyi bir antrenman sistemine geçip aynı zamanda da e, ciddi bir kalorik açığa geçiyorsak o kalorik açıkta e, hani bir kütle kazanımı oluyor. Çünkü iyi bir sisteme geçiyoruz ve vücut daha önce o sistemde hiç çalışmadığı için kas kütlesi artırabiliyor. Veya uzun zamandır antrenman yapmadıysak burada kesin bir e, hani Gain durumu söz konusu olabilir. İyi bir sistemle de çalışırsak, yine kalorik açıkta beslenirsek. Ee, uzun zamandır hani antrenman yapamıyor olup döndüğümüzde kas kütlesi e, alırken yağ yakmamız mümkün olabiliyor. Ama bunun dışında da e, yani tecrübeye bağlı, beslenmeye bağlı, birçok detaya bağlı. Ama ben mesela şu an hissediyorum ki e, yani rakamlarımda bir e, azalış olmuyor. Fakat yağ kütlemde bir azalış oluyor. E, dolayısıyla daha az vücut kütlesiyle daha çok ağırlığı aslında şu an hareket ettiriyorum. Bu bile aslında bir gain yani. İlla gücün artması e, anlamında bakma, bakmaya gerek yok ama e, tabii bence rakamlar da artabilir. Yani benim gibi mesela dört yıldır çalışan, e, yağ oranı çok artmış. Mesela benim yirmi beş ve üzeri bir yerlerde olabilir, yirmi beş yirmi altı yani başladığımda, şu an o kadar değildir. E, yani yağ oranına da bağlı mesela. Çok yağ oranı olan biri e, o yağları verdiğinde yani o yağları rahat verebiliyor ve verirken kas kaybı çok az oluyor. Dolayısıyla güçlenebiliyor. Yani birçok değişkene bağlı. E, ancak ben bu konuya hani final cevap olarak şunu e, söyleyerek hani e, bitirmiş olayım hani bu konuyu. E, mümkün değil diye bir şey yok. Ama yüzde yüz mümkün diye de bir şey yok. Bu yüzden hani e, umutsuz olmaya gerek yok. Bence e, Cut'ta da aynı disiplinle, aynı özveriyle çalışırsak e, büyük bir ihtimal söz konusu. Hani böyle bir şey zaten mümkün değil deyip e, pes etmeyelim. Yani kısacası. Böyle cevap vermiş olayım buna. Sıradan bir insan, e, İzmir'de hangi lisede okudun? Tanıyorum sanki seni demiş. Tanıyor olabilirsin. E, İzmir'de ben Konak Anadolu Lisesi'nde okudum. Ancak müzikle çok ilgili olduğum için lise yıllarında e, belki müzik çevrelerinden bir yerlerden hatırlıyor olabilirsin. Stüdyolara falan çok giderdim İzmir'de. Fırat abi, Pro Powerlifter'ların liftlerden önce kokladıkları şey nedir? Altta da cevap vermiş sana Burakcan sanırım. Ee, ama amonyak. Ee, cidden yani yaklaştırarak hiç koklamadım. Ee, ama koklayanları gördüm. Sinirlendiren bir kokusu var herhalde. Yani bilmiyorum, bir uyarıcı e, özelliği olsa gerek ki saygı duyduğumuz birçok lifter e, büyük kaldırışlar yapmadan önce kullanıyorlar. Bence çok gerek yok. İç motivasyon önemli açıkçası bana sorarsanız. Yani müzik dinlemek falan ya da bir şey koklamak, bunlar dış motivasyon. Bunlar e, her zaman mümkün olmayabiliyor. O yüzden biz hani bir odada tek başımıza yalnız ve çok sessiz bir odada yalnız kaldığımızda eğer aynı ağırlığı kaldırabiliyorsak mesele o bence. Biraz Bulgar stili motivasyon aslında benim sevdiğim.
İsa, İsa'ya da buradan selam söyleyeyim. Ee, bizle beraber yarışmış iyi ve bilgili bir sporcu. Lifting Gear, yani lifting ekipmanı diyor. Ee, strap, kemer ve benzeri. Yurt dışından nasıl getiririz? Buna yönelik bir çalışma yaparsak güzel olur. Güzel soru. Yani e, böyle bilgilendirici bir soru olmayacak bu ama bence yani böyle bir niyet varsa bir Facebook grubu oluşturulabilir. E, Facebook grubunda da ya da WhatsApp'ta olabilir ama Facebook daha iyi, daha hızlı işler e, ve oylama falan da yapabiliriz hani Facebook'ta. Facebook grubunda mesela birinin bir şeye ihtiyacı var. Bunu alacağım, ne marka almalıyım diye yazdı. Sonra biz ona markalar falan önerdik. Sonrasında ben de zaten bir şey alacağım, ben de alacağım falan. Topluca hani beş altı kişi e, aynı siparişin içinde istediklerimizi verirsek kargo, o büyük kargo miktarını e, bayağı ufaltabiliyoruz hani aramızda bölüşerek. Böylece sadece kendi almak istediğimize artı e, hepimizin bölüştüğü e, kargo miktarını vererek e, gayet hani iyi bir sonuç alabiliriz. Ama burada da hani gümrükte takılma durumu olur mu bilmiyorum. Ona emin olamadım. Veya e, yine bir grup oluşturulur. E, benim yurt dışından tanıdık geliyor, bir şey isteyen var mı denir. Tabii ki kemer aldırmak biraz hani acımasızca olabilir. E, hani yurt dışından gelen birine ama mesela e, strap falan gibi ufak ya da işte bileklik falan gibi şeyleri e, abi bana da bu lazım hani mümkün müdür falan deyip havale edip falan. Yani bir Facebook grubunda böyle tartışılsa fena olmayabilir. Fırat hocam. Fırat hocam da biraz şey böyle fazla geliyor bana. Hiç hoca olacak bir şeyde değilim, seviyede değilim bence henüz. De gerçi ne hocalar var Türkiye'de tabii, o da ayrı konu. Bench press'e spesifik bir program vermeniz mümkün mü? Çünkü squat ve deadlift'im Candito ve Bandler'da e, sürekli artıyor. Ama bench bir türlü artmıyor. altı ay bulk'a girdim çıktım. yüz on kilograma takıldı. E, teşekkürler. İlginç bence. E, diğerleri artıyorsa bence bench'in de artması lazım. Burada senin e, biraz iyi analiz yapman gerekiyor. Görmeden de yorum yapamam ama bir form problemi olabilir ortada. Form e, kötü olduğu zaman ben mesela hatırlıyorum doksan yüz kilo arasıydım. Bench'im <laughs> seksen beş kiloya takılmıştı. Kalkmıyordu ama formum çok kötüydü yani. Formumu iyileştirdim. Sonra mesela yetmiş dört kiloya düştüm ama bench'im seksen beşten yüze çıktı. Yani e, büyük ihtimalle formda bir sıkıntın var. Benim e, tahminim böyle. Çünkü hani çoğu insan vücut ağırlığımı arttırmıyorum e, ve bench'te tıkandım diyor. Bu çok normal mesela. Yani bench press vücut ağırlığıyla biraz e, güçlenen bir hareket. Arada cidden kilo almamız, en azından hani maintenance dediğimiz seviyeyi koruduğumuz kalorilerde e, takılmamız önemli.
E, fakat sen bir de hani bulk yapmışsın, ona rağmen olmamış falan. Formunu iyi bir analiz et derim. E, atarsan ben de yardımcı olmaya çalışırım ama büyük ihtimalle form sıkıntısı. Fakat şu da mümkün. Hani ben senin soruna böyle büyük ihtimal budur diye cevap vermem. Bir diğer açısı da var bunun. E, bench press, e, squat ve deadlift'in gayet e, hani orta seviyede ve olması gerekiyor gerektiği gibi ilerliyorken kas kütlen, vücut orantıların vesairen yüzünden e, bench press'in e, hep bahsettiğim hani gelişme hızı durduğu için en gelişkin seviyeye çıkmış olabilir. Advanced olmuş olabilirsin farkına varmadan. Bu da mümkün. Yani hepimiz vücudumuzun bir buçuk katını bench press yapabileceğiz diye bir şey yok. Yani baktığın zaman e, altmış altı kilo şampiyonu J P Cauchi vardı mesela. Squat ve deadlift'i inanılmaz ama bench press'i yıllardır aynı e, civarlarda takılıyor ve yani bir kiloyla egale ettiği zaman rekorunu acayip mutlu oluyor falan. Hani bu mümkün. Eğer böyleyse advanced programlara bakmanı öneririm. Yani ben program öneremem. E, ben program yazan biri değilim zaten. Bench press'e spesifik çalışan biri de değilim. Üçünü de çalışmayı sevdiğim için hani bench programlarıyla çok ilgilenmiyorum ama duyduğum kadarıyla Candito e, advanced bir bench press programı ortaya attı. Aynı zamanda squat için de yaptı bunu. Hani belki gelişkinsindir. Gelişkin bir programı dene diyeyim o zaman sana. E, Candito'nun advanced programı büyük ihtimalle iyidir. Çünkü Candito benim çok güvendiğim bir kaynak. E, bu yüzden ona bir göz gezdirebilirsin. Ama çok fazla varyasyon var. E, hani salonunda bu kadar fazla ekipman var mı? E, onu bilemeyeceğim ama elinden geldiğince denemeye çalış derim sana. bin dokuz yüz yetmiş Barzo. <laughs> İsmin güzelmiş. Conjugate Method hakkında e, ne düşünüyorsun acaba? Güzel soru. Bunu ben e, yani powerlifting'e ilk başladığımda e, ekipmanları izliyordum daha çok tabii. Raw hareketi e, şu anki kadar popüler değildi, emin olun. Yani ben de iki buçuk üç sene önce başladım ama şu an inanılmaz büyüdü. Yani ben başladığımdan beri bayağı büyüdü. Ama benden önce sırf ekipmanmış zaten. E, raw hareketi diye bir şey yokmuş yani. E, ben o yüzden başlarda böyle Westside Barbell falan bunları e, seviyordum. Severek takip ediyordum. Hala da severim bu arada. Yani çünkü sonuçta powerlifting tarihine baktığımız zaman tarihi olarak büyük önemleri var ve ben böyle işte abi raw hareket, I P F, ekipmanlar e, ölçsün falan filan diyecek biri değilim yani. E, tarihine saygı duymak lazım sporu yapıyorsak eğer. Ve tarihte de ekipmanlı powerlifting e, önce geliyor. Daha sonra e, raw hareketi ortaya çıkıyor yani. E, bu ekipmanları hani squat suit, bench press, t-shirt falan o ekipmanları kullanmadığımız, e, saf gücümüzle yapmaya çalıştığımız Raw dediğimiz hareket daha sonra ortaya çıkıyor. Bu yüzden ben bayağı barışığımdır. Ama e, hani bazen raw ve ekipmanlı çok birbirine karıştırılıyor ve e, ekipmanlı birinden aldığımız tavsiye raw'da işleyemeyebilir. O yüzden ben e, çoğu ekipmanlı prensipine karşıyım. Hani e, çalışma yöntemi bakımından. Yoksa hepsini izlemekten e, falan büyük keyif alıyorum. Yani squat'ta derine inmiyorlar ya falan filan deyip e, hani yok sayacağım bir e, spor dalı değil ekipmanlı e, powerlifting. Çok seviyorum. Cidden çok da zor bir şey, çok da acılı bir şey duyduğuma göre ve e, araştırdığıma göre. O yüzden saygım sonsuz. Bunu bir belirteyim. Hani o ekipmanları sırtını dönen e, raw tayfasından değilim. Conjugate Method e, iyi işliyor bazı insanlarda. Ama ben raw hareket için olduğunu düşünmüyorum e, bu programın. Ve raw hareket için olmadığı için de e, büyük ihtimal raw yapıyorsun. Çünkü ekipmana erişimi çok zor. Ekipman bazen giymesi yarım saat, bir saat süren e, bir şeydir bu arada. Hani özellikle bench press tişört falan. E, raw hareket için sorduğunu varsayarsam, ekipmanlıysa zaten yani Westside'ın dediği her şeyi yapabilirsin. E, raw'da pek bilmiyorum. Bence sürekli e, single çalışıp sürekli tek tekrar maksimumumuza doğru gidip sonra e, zayıf bölge varyasyonunda da aynı strateji uygulayıp hacim yüklemek sonrasında. Ondansa ben yüzde yetmiş yüzde seksen beş aralığında e, güzel tekrarlarla hacim yüklemeyi tercih ederim. Yani e, bunun birçok sebebi var. E, çok daha iyi sonuçlar alındı bir kere bu tarz programlamalarla. Onun dışında e, Conjugate'den hani normal raw stilinde programlamaya e, dönen insanların gelişimini de izledim. Mesela en güzel örneği Max Tuning. E, I P F Dünya Şampiyonu Josh Hancott'tan program almaya başladı. E, en son powerlifting e, yarışmasından önce. Çok iyi sonuçlar aldı. Yani single'lara e, sürekli çalışmak güzel. E, bunun çok iyi olduğunu söyleyenler var. Ama bu bir kere çok gelişkin, advanced bir e, teknik. Bunun yanında da e, bilimsel olarak istersen alta kaynak atarım. Bunu sana çok uzun süre açıklamak e, istemem bu videoda, sıkıcı olur. Fakat bilimsel olarak e, hani pek doğru bir yöntem değil, pek getirisi olan bir yöntem değil. Yani e, rahat kaldırabildiğimiz yüzde seksen civarı, yüzde yetmiş yüzde seksen civarı e, yüzdelerle e, birkaç tekrar çalışıp çok daha iyi tolerans artırabiliyoruz e, daha ağır ağırlıklara karşı diye düşünüyorum ben. Yani ne düşünüyorum? Ee, tabii ki denemek istiyorsan dene. Keyifli geliyorsa kesinlikle dene. Ama ben e, raw hareketi için e, ve hani yani işte genelde Türkiye'de de raw e, yarışmalar. Dünyada da artık çoğunlukla öyle. E, genel anlamda ya da güç çalışıyorsan ya da işte vücut geliştirmeye çalışıp powerlifting ile ilgileniyorsan falan önereceğim bir metot değil açıkçası.
Evet, çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Umarım bilgilendirici olmuştur. Ee, sorularınızı yine bu videonun altına bekliyor olacağım. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.